Ön tarafı ne taraf abi?
Ne taraftan çeviriyorsanız bak.
Baş tarafı
Ona göre.
Hocam bir bakalım abi doğru.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir de ayağa çıkıyor, çoklar iskeleti zor.
Şuraya da.
Hadi. Hadi kızım bakayım. Herkes beklesin. Hiç kimse kıpırdamasın.
Eğilme, eğilme, eğilme. Eğilme yani. Görmezsin. Gözükme. Aa, bir bakıyor bak. Bir bakıyor bak ona.
Hadi şimdi hadi. Şimdi sandıktakiler yavaşça kapakları kenara koysun. Arkadan hafifçe oynatacağız. Sandıkları kenara koy. Aşağı elini arka taraftan hafifçe kıpırdatacağız. İn aşağı yavaşça. Nasıl burada? Şimdi git çek istersen. Hadi geçmiş olsun.
Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak e, yaban hayvanlarının korunması ile ilgili çalışmaları yürüttüğümüz gibi aynı zamanda e, bu akşam burada gördüğünüz gibi e, Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki üretme istasyonlarımızda yaban hayvanları üretiyoruz ve daha önce yaşadığı bölgelere doğaya yerleştirme çalışmaları da yürütüyoruz. Bugün de bu çerçevede e, Burdur altıncı Bölge Müdürlüğü sınırları içerisinde Salda Gölü Tabiat Parkı'nın hemen üst tarafında bulunuyoruz.
E, belki bu gece vakti niye geldik diye düşünülebilir. Çünkü bir kızıl geyikler nakledeceğiz, bir, e, bıraktık alana ama. Bunları sabah yakalamıştık. Hiç beklemeden sandıklara yerleştirdik, yola çıkarttık. Geldiğinde de yine hiç beklemeden doğaya bırakmayı tercih ediyoruz. Böylece hiç zayiat olmadan doğaya yerleştirme çalışmasını yapmış oluyoruz. Ee, bu bölge daha önce kızıl geyiklerin yaşadığı bir bölgeydi ama uzun yıllardır maalesef bu bölgede nesli tükenmişti. Biz tekrar bir çalışma yaparak daha önce Bursa'dan iki kere e, toplam altı tane kızıl geyik getirmiştik. Bugün de altı tane daha kızıl geyik getirdik. Toplam bu bölgede on iki kızıl geyik, üç erkek ve dokuz tane dişi kızıl geyiği doğaya yerleştirdik. Önümüzdeki günlerde tekrar Bursa'dan bir parti daha getireceğiz inşallah ve burada ciddi bir popülasyon oluşturacağız. Amacımız tekrar buradaki bu popülasyonun çoğalması, üremesi ve bu bölgede kızıl geyiklerin tekrar koşturmaya başlaması. Ee, Doğa Koruma Milli Parklar Burdur altıncı Bölge Müdürlüğü olarak bu sene e, hem kızıl geyik yerleştirme çalışması yaptık, hem e, alageyik yerleştirmesi çalışması yaptık, hem de yaban keçisi yerleştirmesi yaptık. Buradaki amacımız nesli tükenen hayvanların tekrar o bölgelerde neslinin çoğalması ve yaban hayatının ülkemizde tekrar zenginleşmesi. Bu çerçevede yapılmış bir çalışma bu akşam, bu geceki de.